Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Günlük işler serisine kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ondan sonra videoya geçeceğiz de bu ne istiyor? Al. Şimdi şunu gazeteden bir araklayayım tekrar. Bulabilirsem. Bir saniye, o videoyu alayım bakayım, varsa alayım, vallahi alamadım. Birazcık hastayım, <laughs> onu da söyleyeyim. Şimdi önce bir bizim hesapların hepsini gezmemiz lazım. Kendime birazcık ürün sattım. Onları alayım. Bu arada öksürük tutacak. Birazcık rahatsızım. Fazla <laughs> öksürüğüm var. Enerjim bugün yok. Onu da diyeyim. Tamam mı? Şunları bir toplayayım önce, ondan sonra. Şunları kendime satmıştım. Huzur altıda bir şey satmadım galiba. Aynen. Tamam. Şimdi hayvanları ve tarlayı toplamakla başlayacağız. Önce bir şu delileri uyandıralım. Sonra hepsini doyuracağım. Ulan sütün bir sürüydü, yine bitmiş. Tamam. Havuç da almamıştı değil mi? İnekleri, ay. Kedileri doyurmayacağım çünkü bayağı az sütüm. Yedeklerde de yoktu. Bu aralar günlük işlere birazcık hız vermemiz lazım. Niye derseniz hiçbir ürün kalmadı elimde. Neden kalmadı derseniz levelimi görüyorsanız ondan dolayı sürekli kamyon gönderiyorum. Bugün fazla konuşamayacağım, onu da söyleyeyim. Arada sırada böyle konuşmayı <laughs> düşünüyorum çünkü öksürük tutacak. Bayağı bir öksürüğüm var çünkü geçmedi anasını satayım. Bu arada arkadan makine sesi geliyorsa da kusura bakmayın. Buna bir şey yapamam. Çamaşır makinesi yani. Fikret abi hepsi tamam. Yem atmayacağım. Yumurta da bayağı ayarladım. Tamam mı? Tarlamızı toplayalım. Toplamadan şuradan bir kamışla havuç almamız lazım. Aa, vişne suyu buldum Fikret abi. Vallahi her şeyi alırım. Havuç yok ama. Tamam. Şunlara bir yardım çakayım bakalım.
1700 veriyormuş ama hemen Fikret abiden araklayalım. Ananı, bu niye doldu? Dolar. Dur şu şeye bir bakayım ne istiyor. Bu istemiyormuş. Ben gün boyu oyunda olacağım için buraya full ekmek açacağım. 30-26 tane mi oldu? Şimdi level atlayacağız. Dediğim gibi rahatsızım, konuşamıyorum arada. Kusura bakmayın vallahi çok kötüyüm. Bu balıklı turta çoban turtayı Fikret Bey istedi, onun siparişleri. Bu hafta ona çalışacağız maalesef. Gördüğünüz gibi elimde hiçbir şey kalmadı vallahi. Fikret abi çıkmış. <laughs> Neredeyim, buradaydı. Bunları atmayacağım. Şu arkaya geç. Oh, 24. Envantere de düzen vereceğim birazdan. Kakao da kalmadı iyi mi? Çilekli pasta da var Fikret abi. Cheesecake atayım. 30 tane de ondan var. Tamam. Dediğim gibi bugün bol bol oyunun sesi olacak. Benim sesim yok. <coughs> Dur şimdi ya, ben yine unutmuşum bir şeyler almayı. <coughs> Şu huzur 6'ya 2 dakika gitmemiz lazım. Hı. Çikolata da vardı birinde ama hangisinde, ona da gelmişken bakalım sizle. <laughs> Arada bazı yerleri keseceğim, onu söyleyeyim. Çünkü öksürük tutuyor. Her zaman kedi kaymak yemez, enerjik olamayız.
Hadi level geliyor. 15. 17 yapar orayı galiba. Bu balıklı tuttular daha bizim. Şuna 15 tane at. Şu şeylerden atmam lazım ya. Sonra bundan atayım. Balım yok. 5 tane atayım. Zaten buraya geldik mi ne atacağımızı herkes az çok tahmin ediyor artık. 23 tane olmuş lan. Abi inşallah bunları kullanmam ben. Elma suyunu boş ver. Elmas teklifi gelirse bir elmas almayı düşünüyorum artık. Kakao yokmuş. Uy, buna da kakao istiyor. Balım yok. Bu da tamam. Gün boyunda oynayacağımız için o yüzden onları ben bakar hasat ederim. Alırım yani. Şurayı bir toplayayım hızlı bir şekilde. Bundan sonra ekeceğimizi de burada. Bunu büyük ihtimalle ya cumartesi ya pazar izlersiniz. <coughs> Evet, inşallah o öksürük yerlerini kesmeyi unutmam. Ben en iyisi kendime şey bırakayım. <laughs> Kesilecek diyeyim böyle. Oraları keserim. <laughs> Çünkü cidden öksürüğüm bayağı var ya. Konuşmamdan zaten az çok anlarsınız. Şunlardan bilerek az atıyorum ki. Hı, tamam. Şimdi geldim. Zaten <laughs> buradaydım. Bir yere gitmedim de. Makineleri topladım hızlı bir şekilde. Şimdi enerjik olmaya çalışıyorum ama olamayacağım. 2, 3 tane senden at. Sütüm kalmadığı için atamam. Fikret abi geldi galiba. O şimdi bize der. Abi çikolatayı aldık galiba değil mi? Dur bakalım. <laughs> Ne dedim? <laughs> Ne dedim ama? <laughs> Bayağı az kalmış. Dediğim gibi hep kamyon yolluyor yolluyor, hiçbir ürün kalmadı elimde. Pastırmam çok. Bunları da Ece diye biriyle tanıştım sağ olsun, o çok veriyor, yardım ediyor. Pastırmayı. Kalabalık kalmadı. Oraya bir şey açacaktık dedim. 28 10 bayağı senden atayım. Aha, bundan çok atmam lazım. Bu eşek geri bana o kadar lazım oldu. O kadar XP veriyordu ki yapamadım. <laughs> Bu kalsın, bu kalsın. Şundan huzur 2 de var. Pirincim yok. Sütüm yok. Mantarları atamayacağım ama senden atarım. <laughs> Ne dedim geldi. <laughs> Onlar bana mıydı? Kasabaya ineceğiz bu arada, onu unutmadım. Onun için ne istiyor bakayım. Kamyon çilek. Ana çilek ekliyormuş lan bugün, hayret. Hemen şuraya bir hasat etmemiz lazım.
Çilek bayağı almıştım ben. Lan ağzına tüküreyim, çilek eklemiyordu. Yarın diyor. <laughs> Ağzına tüküreyim ben oyunu. İyi görmeyeyim, iyi oldu. Neyse. Bir sıradan bir şey olmaz. <laughs> Çaktırmayın. Ama yemin ediyorum elim çarptı, isteyerek almadım.
Oho.
Allah alacağım. Biz en son ne yapıyorduk? Kafam karıştı ha. Dur. Balık var aslında. Zor olan ürünlerden atıyorum ki. Oğlum ben nerede nasıl bu hataya düştüm? Bundan 13. Şu karbonludan da varmış. Güzel istakozum var mı acaba? Bence var. Çok güzel. Makarna kalmadı. Tamam ya, güzel doldurduk makineleri. Burayı dolduramayacağız. Niye? Çünkü pirinç kalmamış. Şundan atayım bir tane de pirinç bulurum ben. 2, 3. Ekmek. Arkadan güzel sesler geliyor. Bunun farkındayım. Ama yapacak bir şeyim yok. <laughs> Ya ben bugün bayağı modum düşük, kusura bakmayın, yemin ediyorum. Video kalmadı diye. Yoksa daha enerjik çekerdim. PUBG videolarım da kalmadı. Ne yapacağım bilmiyorum. 2-3 tane elimde var da. Şimdi bugün buraya bunlardan atayım. Şundan ikisi bana çok lazım. Bu Fikret Bey bize biberlerimizi geçen gün benzin için aldı. Geri de vermedi. Ben şimdi ondan birazcık biber çalayım. Bir <laughs> hesabım da yok. Unuttu.
Ben de onun şerbetlerini arakladım. Ben zeytinyağı kaldı elimizde. Şu losyondan atayım. Tamam. Şimdi vadi güneşi için ne gerekiyor? Balık yakalayamamışına bak. Bunu da boş ver. Aa, bunu döndürmemişim bak. Dur lan, ağzına tüküreyim senin hemen. Bu arada fanpage yenilendi. Şunları da bitireyim sizle birlikte. Açılması lazım. 1. Bu da 5. Aha bitti. Hadi bakayım yeni level. Evet, onions'u da alalım. Oh be. Mis gibi oldu bu. 34 taş. Artık sen defol git. Daha kamyon mamyon yollamıyorum. Bu arada bu da az kaldı. Şu ikinci sıradaki sürekli müşteri yapıyorum diye. Az kala ekiyorduk oraya şey. Bir saniye, şurası full değil mi benim? Tamam. Şurada almadığım ödüller var. Bu da tamam. Bu arada yeni şu hayvanı alacağım. Onun zamanı var. Şurayı da yapalım. Ben hızlı bir şekilde <laughs> videoyu bitireyim. Birazcık enerjimi toplayabilirsem PUBG videosu çekeyim. Bunu da büyük ihtimalle ya yarın, yani cumartesi ya da pazar izleyeceğiniz, onu da söyleyeyim. <coughs> Hayvanları toplayayım. Yeşilden de bayağı az kalmış ha. Ay. Pembe pembe. Harbi hastayım onu. <laughs> Düzeleceğiz düzeleceğiz. Şunu ver bana. Şu sol altta var bir tane hayvancık. Yani şunu dedim. Başka şurada var da benzin yetmez, geriye gelemem. Ha, sen iki direkt buraya geleceğim. 49 bakayım ne açılmış. Şu puzzle'ı almışım. Tamam, burayı almayacağız. Cıvatalı bölümü. 2 gün sonra taslak alırım. 5 gün sonra da bunu alırım. İnşallah yeter. Yeşili bitirmemiz lazım. Başka yapacak bir şey yok. Bu tekneyi de birazdan gönderirim ben. Sen de burada işte adamsın. Şimdi burayı da hasat edeyim.
Bu arada ağlamban ikisini bir yükselttim ben. Efsane oldu. Yanlışlıkla oldu, yükselttim. Baktım ikisi de full olmuş. Nasıl becerdiysem anlamadım. Büyük ihtimalle hassas ede ede oldu o iş. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi modum bayağı düşüktü. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda inşallah iyi olurum. Halim keyfim iyi olur. Daha güzel çekeriz. Enerjinizi <laughs> düşürdüysem kusura bakmayın. Şuraya yem açacağım ben birazdan. Şuraya ben bundan açacağım. Tamam mı? Başka bir şey yok. Burada da 300 ağacım var. Fikret abiye saklıyoruz onu. Tamam, güzel burası. Panoyu da dur, ben onu silmeyeyim, belki alabilir. Evet. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi modum düşük, hastayım. Bir dahaki videoda daha enerjik olurum inşallah. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.